İskenderunspor taç atışıyla maça başlayacak. Abdurrahman'ın çok güzel ortası. İşte bu! Sevgili izleyiciler, sağ kanattan Abdurrahman'ın çok güzel ortasıyla Enes yirminci dakikada İskenderunspor'u bir sıfır öne geçirdi. Harika bir gol. Hiç zorlanmadı. Abdurrahman orta sahadan uzun bir top attı. Güzel bir orta. İrfan'ın kafasından önce rakip dokundu. Abdurrahman, Abdurrahman'ı vurdu ve topu ağlara gönderdi. Abdurrahman çok güzel bir orta yaptı. Yerden uzandığı köşeye gönderdi topu ama kaleci topu kurtarmakta başarısız oldu ve gerçekten Emre'nin plase vuruşuyla İskenderunspor ikinci yarıda attığı golle takımını Emre'nin attığı golle iki sıfır öne geçirmiş oldu. Hakan Osman'ın önüne gönderdi. Osman geçerse gol olur. Osman, Osman'ın vurduğu top topu ağlarda buluyor. Üçüncü gol geldi. yetmiş yedi numaralı formasıyla Fatih topu çizginin üzerinden çıkartmaya çalıştı. Ama başarılı olamadı. Top döne döne, yuvarlana yuvarlana. Üçüncü gol Harput Dibek Elazığ.